Herkese merhabalar. Bugün size Lansinoh pompalardan bahsetmek istiyorum ve Lansinoh pompaların özellikle bu göğüse gelen aparatların ebatlarının neden büyük ya da küçük olduğu bizim için neden önemli onu da anlatacağım. Çünkü bu göğsümüze bu standart pompaların içinden çıkan göğüs aparatını yerleştirdiğinizde göğsünüz şu şekilde tam olarak yerleşmiş olması ve meme ucunuzun içinde bakın gördüğünüz gibi şuraya tam olarak bu şekilde yerleşmiş olması gerekir. Ne çok yapışık ne de çok küçük olmaması gerekiyor. Göğsünüzün bu kaslı kısmı burası böyle tam oturduğunda bakın aynı bu şekilde görünmesini bekleriz. Standardın içinde 25 mm çıkar. Hem manuellerde hem elektrikli pompalarda hepsi uyumludur. Lansinoh.com.tr'ye baktığınızda 5 farklı ebat göreceksiniz. 36'dan başlayıp 21 mm'ye kadar farklı ebatları var. Nasıl tercih edeceğiz? Eğer göğsünüze yerleştirdiğinizde meme ucunuz çok içeride küçük kalıyor, küçük bir göğsünüz varsa en küçüğünü yani 25'ten bir küçüğünü alabilir. Ama daha yaygın ve büyük bir göğsünüz varsa 36 milimetresini tercih edebilir ve göğsünüze güzelce yerleştirirsiniz. Bu pompa buraya yerleştiği zaman ucunun içerisinde rahat hareket edebilmiş olması ve buranın da göğsünüze tam olarak yerleşmiş olmasına dikkat etmeniz çok önemli olacak.